Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere istediğiniz üzere müzik videosu atacağım. Ben hangi ekipmanı seçtim, neden müzik çalmalıyız, müziğimiz avantajları nelerdir? Kısaca bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ben genel olarak XP olan perkleri seçmeye çalıştım. İşte Spotlight var. Solo olarak çaldığınızda %10 müzik bonusu geliyor. Grup olarak çaldığınızda %10 bonus falan var. Bir de Opening Arc denilen bir şey var. Onu sevdim. İlk defa neredeydi o? Görmedim. İlk defa kaçırdığınız zaman size şey veriyor. Ne derler ona? Direkt yapılmış perfect bir nota çalmışsın gibi bir şey veriyor. O güzel. Aynı zamanda Fanfare güzel. Bunu almanızı tavsiye ederim. Son notayı perfect tamamladığınız zaman %10 fazladan XP veriyor. Bunlar çok önemli mi? Değil arkadaşlar. Ekstra size yiğidinize herhangi bir şekilde bir bonus vermiyor. Fakat sizin level kasmanıza yardımcı olur. Onun dışında F5 tuşuyla açıyorsunuz. Buradan R'ye basarak herhangi bir notayı seçiyorsunuz. Hangi notayı seçtiğiniz önemi yok. Hangisi en kısaysa onu seçin. Genelde herkes açıkları Windsward In en kısa olanlarından biridir. Buradan da hangi şarkıyı istiyorsanız seçiyorsunuz. Yukarıda hangi ekipmanı kullanmak istiyorsanız seçiyorsunuz. Yukarıda Skilled ve Expert diye şeyler var. Siz bunları ne kadar yükseltirseniz, mesela Expert alırsanız çaldığınız zaman gelecek XP de o kadar artar. Yani kısaca siz level kasarken Expert'te kasmak zorundasınız. Onun dışında siz level atladıkça burada size yeni şeyler açılıyor. Mesela All Together Now. Grup olarak çaldığınız zaman gelen XP'yi arttırıyor. Siz eğer level kasıyorsanız bir yandan bunu yapmanız mantıklı. Onun dışında ilk açık olan buydu galiba. Gathering Speed sağlayan. Bu çok bir işimize yaramıyor ama hiç yoktan iyidir. Benim favori ikilime gelelim. Diğerlerinde de çok bir şey yok. Bu Encumbrance, yani bu da şey, üstüne taşıdığın ağırlık miktarını arttırıyor. 200 arttırıyor olması lazım. Çantanı 200 büyütüyor yani. Territory Standing bonusunu arttıran şarkı da bu. Onun dışında Fortune Favor benim en sevdiklerimden biri. Sizin yield'ınızı arttırıyor. %10 bir yield bonusu veriyor. Şu an her şeyin fiyatı yüksek olduğu için normal ham maddelerin işte Rawhide, Thick Hide, Ironhide, Wire Fiber, Orichalcum, Star Metal, işte Ironwood, bunların hepsinin yüksek. Ondan dolayı genel olarak yield çalıyorum ben. Fakat özellikle birkaç gün içinde atacağım Ironwood farmında diyorsanız ki ben Drop of Ironwood sap toplayacağım. O zaman luck gerekir. Yani siz eğer çok değerli bir item toplamaya çalışıyorsanız Bunun için luck kullanmanız gerekiyor. Şimdiden sorulacak soruya cevap vermiş olayım. Hayır, bu luck'ı dungeon'larda kullanamazsınız arkadaşlar. Çünkü Gathering yazıyor. Increase luck when gathering. Gathering sırasında yaptığınız luck'ı arttırıyor diyor kısaca. Onun dışında anlatmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Hangi ekipmanı seçtiğiniz fark etmez. İşte gitar olur, bas olur, mandolin olur. Hangisini istiyorsanız size kalmış artık orası. Hangisi daha çok sizin kulak zevkinizi şey yapıyorsa. Onun dışında arkadaşlar daha hızlı kasma yolu diye bir şey yok. Maalesef expert alıp çalmanız lazım. Bunun için makro ayarlayan arkadaş var. Tavsiye etmiyorum. Yani sırf müziğinizi 100-150 level arttıracaksınız diye makro alıp yani ban riski yapmanız bence mantıklı değil. Ama sizin bileceğiniz iş. Onun dışında başka anlatmam. No effect'te efekt, yani hiçbir şey kazanmadan çalıyorsunuz. İlk başta direkt expert açık olmayabilir. Novice ile başlatabilir. Bununla kasarsınız. Skilled açılınca Skilled'a geçersiniz. Ondan sonra Expert'e geçersiniz. Kasabildiğiniz kadar kasın. Gözlerinize dikkat edin arkadaşlar. Ha bir de 200 level üstüne olduktan sonra tabii ki bu da kutu vermeye başlıyor. Kutuların içinden 4 level Britalian Luck şeyi taşı verecek. Bu taş ne işe yarıyor derseniz üstünüze taktığınız zaman luck arttırıyor. 600-700 gold gibi de bir miktarı var sanırım. Eskiden 2.5-3K'ydı. 600-700 goldlara düştü sanırım. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol şans.